Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'den gelen köpeğiyle beraber çok güzel bir paylaşım herkes tarafından çok beğenilmiş oldu. Evet arkadaşlar, Hande Erçel daima kedileri, köpekleriyle beraber çok güzel vakit geçirir, zamanını muhteşem bir şekilde değerlendirmiş olur. Ve Hande Erçel'in her gün yaptığı çok güzel paylaşımlar herkes tarafından beğenilmeye devam etmekte. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşmaktayız. Oldukça güzel kareler yine göz okşamaya devam etmekte. Sizler için daha güzel görüntüler getireceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.